Evet. Selam.
Where the viaduct looms like a bird of doom as it shifts and cracks.
Oh yeah. Bugün yine görev yapıyoruz. Çünkü video için başka konu bulamadım.
Where secrets lie in the border fires and the humming wires.
Evet. E, bugün görevimiz şey. Sadece başlama alanı lootuyla win alacağız.
Yeah, man, you know you're never coming back.
Başlama alanı dediğim hani var ya bir tane.
Past the square, past the bridge, past the mills, past the stack.
O. Neyse ben size gösteririm. Hadi videoya geçelim.
On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand.
Ay video ne alaka? Hadi maça geçelim. Ee, geldim. Abi e, başlama alanı dediğim şurası. Bura. Evet. Ve uçağa çok şey var. Hmm, yetişmeyeceğiz. Bir şey bulmam lazım. Tekne gibi bir şey. Şuradan bir araba cukkalasam. Hmm, şuradan bir araba alayım. Aa, direkt şuna gideyim ya. İnşallah oraya gidiliyordur. Önceden gidiliyordu. Kaldırıldıysa kötü olur. Eğer kaldırıl kaldırıldıysa bu videoyu atmayın. Yani kaldırılmadıysa şu an bu videoyu izliyorsunuz demektir. Of. Abi yolum çok. Neyse ben oraya gidip geleyim. Evet. Geldik. Geliniyormuş buraya. Abi ben mal. Bunu niye buraya çıkardıysam. Geri dönüşte de onunla gidecektim. Lan ne oluyor? Oo, S on iki var. Oo, M dört. Bir tane daha M dört çıktı lan. Ne? Bot bu değil mi? Abi adam var. He, bot lan bu. Aa, dur lan, bu adamın botuna bakmayalım. <clears throat> Şunu aldım. Şunu aldım ondan. Kit bendeydi. Böyle. Şu parayı da alacağım. Tamam. Tamam. Alan gelmeden gideyim ben.
Oğlum buranın loutu iyiymiş lan. Bir tane de kanat çıksa. Başka bir şey istemiyorum. Oğlum burada niye bu kadar çok adam var da ben beş para aldım bunu. Burada niye bu kadar çok adam var? Buraya kill kasmak için gelebilirsiniz. Ha? Oğlum şu parayı niye almadım lan ben? Ne? Abi fişek geldi. Fişek geldi. Oha. Abi kanat da geldi. Kanat da geldi. Abi ben bir şey istemiyorum başka, ben gideyim. Gideyim ben. Alan gelecek şimdi. Abi oha. Fişek geldi. Uç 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 uç. Abi hiç beklemiyordum ya. Da ben buradan nasıl çıkacağım? Ee, çıkamayacağım. Yüzeceğim. En doğru şey. Yüzmek. Yüzmeyi severim. Abi nasıl oldu ya? Şu an lootum mükemmel. Neyse abi ben sizi şey yapmayayım. Sıkıldırmayayım. Bu nasıl bir şey bilmiyorum. Ya boş konuşuyorum ben. Neyse şu karaya gittikten sonra geleyim. Abi geldim de öleceğim lan. Dur şuradan uçayım. Şuradan bir araba bulayım ya. Abi öleceğim. Cidden öleceğim. Şey medkitlerimi falan çok kullanmak istemiyorum. Abi dahi yok. Kite medkit dedim ya. Bir tane kuzenim var öyle. Abi alana bak. Şeyim az.
Kanka seninle uğraşamayacağım. Ya bu görevi başarmak istiyorum ya. Fişeğim de var. Başaramazsam ne diyeyim ya. İzleyin şimdi. Ah be. Abi. Benim şurada durup şey basmam lazım. Şöyle büyük kitten basmam lazım. Yoksa öleceğim. Sizce nasıl araba sürüyorum? Yani araba işte motor ya da araba. Yorumlara puanlarınızı yazın. Bence güzel sürüyorum. Oh. Ne oldu lan az önce? Ha. Ha. Ha, ne oldu? Benim hemen alana gitmem lazım. Alana gidip şu fişeği atayım bir yerde. Burada atayım mı ya? Ha, burada atayım da hiç şey. Adamla falan uğraşmayalım. Hemen alalım fişeği. Oo, şurada da drop var. Ama benim dürbünüm yok. İnşallah şu fişekten A V M falan çıkar. Ben niye düştüm oradan ya? Bu arada otomatik toplamayı kapatayım ben. Ee, tabi kapalı. Hadi fişek. Bana gel. Abi adam çıkabilir ya. Adam gelmezse ne diyeyim yani.
Abi fişeğin üstüne bineyim mi? İzle şimdi. Fişek. Sen de bir git. Abi ben iki saat adamlar tutturamadım. Fişek nerede? Fişeğim be. Ha M G ne ya? M G ne? Yok ben M G kullanmayı sevmiyorum. Cidden sevmiyorum. Şuraya fişek atayım da adamlar aa fişek buldum diye heyecanlansın. Ben hiç hiç boş. Hmm. Ben şuradan uçamam. Uçamadım, düştüm. Abi nereye gidelim? Bir Roza'ya bakalım ya. Adam uçuyor. Oğlum dürbünü açamıyorum. Yes. Abi üç tane sargı bezim var sadece. Çok şey. Şu. Gitti. Ben düştüm. Drop'ta adam yok. Hmm. Dın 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 dın. Adam var mı burada? Oha. O nasıl oldu lan? Ben bunun içinden geçtim az önce. Ben bu parçacığın içinden geçtim. Oha. Ha ben niye bu kadar şeyim ya? Oğlum ne oluyor lan? Motor kendi kendine dönüyor.
Şurada bir yerde köprü vardı diyecektim ama vardı. Olmadı. Kulübede durmak istemiştim ben. Nereden sıkıyordu? Gördüm. Selam kanka. Ama şu dürbünü açamıyorum. Çıkar kafana. Ne yapıyor lan bu? Nerede lan? Ben niye böyle bir şey yapıyorum? Abi ön, en son telefondan oynamıştım. Tuşların yerini değiştirmiştim. Başarısız. Evet, başarısız. Of. Neyse. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Video gelince haberiniz olsun. Geçeyim ben.
Take a little walk to the edge of town and go across the track where the viaduct looms like a bird of doom as it
Video gelince haberiniz olsun. O zaman tekrar görüşmek üzere dostlar. Bay bay.